Erzincan Yaşar Erkan Spor Salonu'nda güreş şampiyonası devam ediyor. Grup müsabakaları devam ediyor. Yanımızda örnek bir belediye başkanı var. Erzurum Tortum ilçesi Belediye Başkanı Muammer Yiğider'le birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Ee, teşekkür ediyorum.
Evet, güreşle çok yakından ilgilisiniz ve Erzincan'a grup müsabakalarına geldiniz. Sanırım şu anda zaten salonda da sizden başka belediye başkanı yok.
Vallahi e, tabii ki bütün başkanlarımızın e, atasporumuza destek vermesini gere- gerektiğini düşünüyorum. E, biz gerçekten göreve, göreve geldikten beri e, atasporumuza ciddi anlamda destek veriyoruz. Bütün e, yarışmalara gidiyorum. Bu arada da biz e, Tortum ilçesi olarak e, Konya'da yapılan kulüpler arası e, yarışmalarda e, birinciliğe çıktık. Onun da bu sene gururunu yaşıyoruz. E,
Siz güreştiniz mi daha önce?
güreşmedim ama çok e, küçük yaştan çok ciddi şeyim var, e, hevesim vardı.
İlginiz var.
E, tabii bir de atasporumuz olunca çok ayrı bir tadı zevki çıkıyor.
Evet. Kaç sporcuyla geldiniz Erzincan'a?
Biz Erzurum kafilesi olarak on sporcu, üç tane de bizim ilçemizden var. Onlar da burada güreşiyorlar. Onları yalnız bırakmayalım dedik.
Şu anda biraz önce sizin e, güreşçiniz de galip geldi galiba.
Evet, doksan iki kiloda e, bizim e, Nihat kardeşimiz şu an e, ikinci turuna çıktı. İkisini de yendi. Onda mutluluğu ve gururunu yaşıyoruz. Yine beklediğimiz çocuklar var burada. Türkiye şampiyonu olan çocuğumuz var bizim burada, Efecan Yalçın. Bir de Halil İbrahim Uzun bir kardeşimiz var. Onlardan da derece bekliyoruz.
Peki Tortum'dan e, böyle derece yapmış olan sporcular, güreşçiler çıkıyor mu?
Tabii ki mesela e, geçen hafta e, Türkiye Şampiyonası'nda yüz yirmi beş kiloda Fatih Yaşarlı kardeşimiz Tortumludur. Türkiye birincisi oldu. Aynı zamanda e, Yakup Gör kardeşimiz de yine Türkiye şampiyonu oldu. Dolayısıyla e, Asim Bülbüller işte biliyorsunuz e, onlar da Tortumlu.
Evet.
E, çok ciddi bizim güreşçi kardeşlerimiz var yani Tortumlu.
Peki Tortum Belediyesi olarak, daha doğrusu siz belediye başkanı olarak e, maddi destek de sağlıyor musunuz?
Evet. Tabii ki onların bütün imkanlarını biz belediye olarak sağlıyoruz. Sağ olsun bizim orada güreşe de duyarlı iş adamlarımız var. Onların da ciddi anlamda katkı destekleri var.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Size tebrik ediyoruz bu ilginizden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar Erzincan'a hoş geldiniz. Umarım güzel bir müsabaka olur.
Ben de teşekkür ediyorum. Misafirperverliğinizden dolayı da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler başkanım.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.